Kuzey Afrika, Türk, Yunan, İran ve Orta Doğu mutfağında yaygın olarak kullanılan tahin, öğütülmüş susam tohumlarından elde edilir. Tahin, vücudumuzu formda ve sağlıklı tutmamıza yardımcı olacak önemli bileşikleri almanın basit bir yoludur. Bir de içerisine doğru miktarda pekmez eklendiğinde vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayan bu karışım hangi hastalıklara iyi gelir, faydaları ve zararları nelerdir, kimler tüketirken dikkatli olmalı hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Kahvaltıda tahin pekmez tüketiminin faydaları nelerdir? Tahin, sağlıklı omega üç ve omega altı yağ asitleri ile doludur. Bu yağ asitleri vücuttaki sinir dokularının gelişimini arttırır ve bu da beyin sağlığını destekler. Ayrıca Alzheimer hastalığının gelişiminin yavaşlatılmasında oldukça etkilidir. Tahinin bu özellikleri doğru miktarda pekmez ile birleşince düşünme ve hafıza fonksiyonları artar. Özellikle pekmezin içerisindeki manganez, sinir ve beyin fonksiyonlarının uzun vadede sağlıklı bir şekilde işlemesine yardımcı olur. Bununla birlikte araştırmalara göre omega üç yağ asitleri sadece vücuttaki kolesterol seviyelerini düşürmekle kalmayıp aynı zamanda iltihap kaynaklı kardiyovasküler hastalıkların tedavisine de yardımcı olmaktadır. Tahinin içerisinde yer alan magnezyum yüksek tansiyonu düşürücü etkiye sahiptir. Ayrıca tahin pekmez kansızlık sorunu yaşayanlar için oldukça faydalıdır. Tahinin ham maddesi olan susam demir bakımından oldukça zengindir. Pekmez de vücuttaki demirin kolayca emilip kullanılmasını sağlayarak kan yapımını arttırır. Bu nedenle anemi riskini düşürür. Daha sağlıklı bir sindirim sistemi için tahin pekmez. Sindirim sisteminin daha aktif çalışmasını destekleyen tahin, midede ve bağırsaklarda biriken iltihap kaynaklı gazları vücuttan atıcı özelliklere sahiptir. İçerisinde bulundurduğu yüksek orandaki kaliteli yağ içeriği ise mide ağrılarına iyi gelir ve bağırsak hareketlerini düzenler. Bununla birlikte özellikle üzüm pekmezi mideyi ve bağırsakları güçlendirir. Sindirim sisteminin hızlı çalışmasını sağlayarak kabızlık ve şişkinlik sorunlarına iyi gelmektedir. Hastalıklara karşı tahin pekmez. Tahin dört önemli besin maddesine sahiptir. Bu maddeler demir, selenyum, çinko ve bakırdır. Bunlar bağışıklık sisteminin ihtiyaç duyduğu desteği sağlar. Ek olarak içerisinde bulunan C vitamini ve diğer birçok yararlı madde sayesinde tahin güçlü antioksidan özellikler gösterir. Zararlı maddelerin vücuda girmesini önlemekle kalmayıp hali hazırda var olan zararlı bakterilerin de dışarıya hızla atılmasını sağlar. Bu da bizi hastalık yapıcı bakterilerden korur. Bununla birlikte özellikle üst solunum yolları hastalıklarına karşı tahin pekmez yaygın olarak kullanılmaktadır. Özellikle bakteriler ile savaşma özellikleri ile bağışıklık sisteminin yanında olan tahin pekmez ayrıca astım hastalarında hava yollarının genişletilmesine yardımcı olmaktadır. Daha sağlıklı kemikler için tahin pekmez.
Bakır, fosfor, kalsiyum ve demir gibi çeşitli mineral profilleriyle mutfaklarda yer alan tahin pekmez karışımı kemik yoğunluğunu arttırmaya ve kemik erimesini önlemeye yardımcı olmaktadır. Özellikle tahinin içerisinde bulunan yüksek orandaki bakır, ağrıyı hafifletme ve şişkinliği azaltma yeteneği ile bilinmektedir. Bu mineral sayesinde özellikle kas ve kemiklerde oluşan ağrıları hafifletmek mümkündür. Bununla birlikte tahin pekmez saç ve cilt sağlığını desteklemektedir. Bulundurdukları bileşenler sayesinde düzenli olarak kullanılması halinde kaliteli bir saç yapısının oluşmasına yardımcı olmaktadır. Özellikle demir eksikliğinden kaynaklanan saç dökülmesi yaşayan insanlar için oldukça faydalı etkiler göstermektedir. Aynı zamanda cildin beslenmesini sağlayan bu karışım antioksidan özellikleriyle cildin temizlenmesini ve hücrelerin yenilenmesini sağlamaktadır. Uzun vadede bu etkisi cilt ve saç kalitesini arttırmaktadır. Peki tahin pekmezin zararları nelerdir? Nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Özellikle sindirim süresi uzun olan tahin kan şekerini yükseltmese de içerisine eklenen pekmez kana hızlı karışan bir maddedir. Bu sebeple tahin ve pekmez karışımı hazırlanırken pekmez oranı az olmalıdır. Uzmanlar tahin pekmez karışım renginin ne kadar açık olursa sağlığımız için o kadar faydalı olduğunu belirtmektedir. Ayrıca şeker hastalarının tahini kontrollü bir şekilde tüketmeleri sorun olmazken içerisine yüksek seviyelerde pekmez eklenmesi şeker hastalarına önerilmemektedir. Bununla birlikte tahin zengin içeriğe sahip olan bir besindir. Tüketim miktarı ılımlı ve kontrollü olmalıdır. Bu kontrol yapılmaz ise kilo sorunlarına neden olabilir. Araştırmalar kronik bir hastalığa sahip olmayan bireylerin haftanın iki üç günü iki yemek kaşığı tahinin içerisine bir çay kaşığı pekmez ekleyip bu karışımı tüketmelerinin ideal olduğunu belirtmektedir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza tahin pekmezi ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.